Türkiye'de mermercilik çok önemlidir değerli seyircilerimiz. Peki ama neler yapıyorlar, izliyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere Zonguldak merkezden sektörün en iyisi İncekara Granit Mermer'deyiz. Yanımızda firmamızın sahibi beyefendi Ferhat İncekara bulunmakta. Bakalım kendisi bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Ferhat Bey merhaba.
Merhaba, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Siz nasılsınız?
Çok sağ olun. Ee, şimdi öncelikle sektöre giriş hikayeniz, buradaki çalışmalarınız, faaliyetlerinizden bahsedeceğiz. Sizi ekranları başındaki değerli izleyicilerimize hemen bir tanıtmak adına ben sormak istiyorum. Ferhat İncekara kimdir? Sektöre giriş hikayeniz nasıl gerçekleşti?
Teşekkür ederim. İlk önce şehrimize geldiğiniz, bu hizmeti bize verdiğiniz için biz sizden müteşekkiriz. Çok sağ olun.
Çok sağ olun, çok sağ olun.
bin dokuz yüz doksan üç yılında mermer sektörüne ben başladım.
Evet.
yetmiş sekiz doğumluyum. Ailenin en küçüğüyüm. Zonguldak Kilimli ilçesinde normalde ikametgah etmekteyim.
Evet.
doksan üç yılında mermerciliğe başladım. iki bin altı yılına kadar değişik sektörlerde, mermer sektöründe personel olarak çalıştım.
Evet.
iki bin altı yılında Kilim'de hali hazırda çalışmakta olan çalıştığım iş yerini devraldım.
Evet.
iki bin altıda iki bin altıda ticari serüvenimiz mermer alanında başlamış bulunmaktadır.
Sektöre ilk ticari hayatınız orada başladı. Daha sonra buraya geldik. Şu anda bulunduğumuz lokasyon yeri biraz tanıyalım tabii.
Daha sonra
Burası eskiden neydi, ne hale geldi?
burası eskiden Türkiye Taş Kömürü'nün e, işçilerini çalıştırdığı kurumdu.
Evet.
Şu an halihazırda bu kurum devam etmekte fakat e, yılların personel eksikliğinden kaynaklı, te, e, Türkiye Taş Kömürü'nde eleman kalmamasından, çok e, az seviyeye düşmesinden kaynaklı buralar atıl duruma düştü.
Evet, evet.
Eskiden buradan iğne atsan düşmez tabiriyle çok sayıda işçi çalışmaktaydı.
Evet.
Fakat şu an e, böyle bir potansiyel olmadığı için buralar atıl duruma düştü. Türkiye Taş Kömürü'nün olan bu sahayı vali yardımlaşmaya devrediyor. Vali yardımlaşmada istihdam olarak bizlere buraları sundu. Biz de esnaflara açtı.
Esnafları açıyor buraları.
Burada e, bizim dışımızda işte farklı segmentte işte plastikçisinden, camcısından, asansörcüsünden firmalar var.
Sizin dışınızda farklı
beş altı tane esnafız burada. Yaklaşık yüz kişiye burada ekmek veriyoruz diyebiliriz.
istihdam sağlıyorsunuz.
İstihdam sağlıyoruz diyebiliriz.
Gayet güzel. E, tesis kaç metrekare sizinki büyüklüğü?
Burada kapalı alan olarak dört yüz metrekare, ofis olarak yüz elli metrekare, açık saha olarak bin beş yüz metrekare bir alanı kullanmaktayız.
Bir alandasınız. Peki, şimdi burada birçok makine de var. Bir tanesi şu anda arkamızda. Burada çeşitli hizmetler yapıyorsunuz. Kaç uzman kadroyla ilerliyor bu çalışmalar?
Biz on iki tane uzman kadroyla sürekli burada hizmet veriyoruz.
Evet, mermerler alıyorsunuz. Çeşitli mermerler. Hangi illerden geliyor? Ve burada nasıl bir işleyiş başlıyor?
Şimdi biz daha çok uygulamalı atölyeci firması olduğumuz için biz katraktan kesilmiş plaka levhaları alıyoruz, temin ediyoruz.
Evet.
Burada işte ince parçalara, tezgah haline, işte cam altı denizlik haline getirip veya herhangi bir projede yapılması gereken ebatlara bölerek uygulama haline getirip uygulamasını yapıyoruz.
Evet. Evet, yani bir inşaatta, yani kaba bir inşaatın ardından ince işlerde mermerin olması gereken her yeri yapabiliyor musunuz?
Aynen öyle. Bütün yukarıdan çatısından zemin katına kadar hangi tarafta nasıl mermer uygulanacaksa biz bunun uygulama şeklini yapıp işimizi teslim ediyoruz.
Evet. Yapıp bir şekilde teslim ediyorsunuz.
Evet.
Peki hizmet verirken neye önem verirsiniz? Tabii önce iş güvenliği, daha sonra en önem verdiğiniz başlık nedir sizin için?
Şimdi biz e, kişisel olarak zaten ben işçilikten geldiğim için iş güvenliği konusunda çok hassasımdır.
Evet.
Özel iş güvenliği firmasıyla çalışmaktayız. Düzenli kontrollerimiz yapılmakta. Bütün e, personelimize gerekli kaskından, yeleğinden, baretinden, ayakkabısına kadar temin edilecek bütün envanterleri biz temin edip onların daha dikkatli şekilde çalışmasını sağlamak için kendimiz ve gözetmenlerimizce takibini yapmaktayız.
Evet. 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 Peki şimdi müşteri memnuniyeti önemli dedik. Orada neye dikkat ederiz?
Bur- Burada da e, müşteriye tabii ki güler yüzümüz her zaman var.
Güler yüz var tabii.
Bizim en önemli şeyimiz disiplinimizdir. Disiplinimizdir. Verdiğimiz sözleri zamanında test, zamanında yapmamızdır.
Evet.
İşi aldığımız sürede teslim edeceğimiz süreyi çok iyi anlatıp o sürede de o işi muhakkak yapmamız gerekiyor. Zaten Zonguldak küçük bir yer. Burada e, insanlar genelde birbirlerini tanır. Biz bu yüzden ayakta durup işimizi her sene ve her ay e, büyütmekteyiz.
Evet. Evet, şimdi mermer önemli dedik. Mermerin tabii bakteri beslememesi lazım. Bu doğrultuda neye dikkat ediyorsunuz o aldığınız mermerlerde? Bunların renkleri var, modelleri var. Hangi renklerle daha çok çalışıyorsunuz?
Şimdi biz e, aslında kendi ülkemizden çıkan mermere daha ağırlık vermeye çalışıyoruz. Fakat e, yurt dışından gelen, Türkiye'de de çıkmakta olan e, öncelikle granit diye tabir ettiğimiz mermeri kullanıyoruz.
Evet.
Bunda da e, bunlar özel fabrikalarda hazırlanarak bize geliyor. Özel
Şimdi bilindik markalar var. Bir kere onlarla çalışıyorsunuz. Değişik markalar, değişik illerden geliyor değil mi bunlar?
tabii ki yani biz mesela e, graniti İstanbul'dan temin ediyoruz.
Evet.
E, büyük firmalarla çalışıyoruz orada.
Evet.
Büyük firmalarla çalışıyoruz. İşte mermeri Afyon'dan, Burdur, Bucak, Muğla, Bilecik, Kastamonu her taraftan yerinden birebir ocağından çıkan yerlerden biz e, ürünlerimizi satın alıyoruz.
Evet, evet. Şimdi bu mermerler bakteri bir kere üretmiyor değil mi? Yani o gözenekleri kapalı olduğu için zaten.
Tabii yani şimdi özellikle bakteri olayında dikkat ettiğimiz şey mutfak tezgahları.
Evet.
Çünkü birebir sürekli üzerinde suyla birebir elle temas edildiği için en çok zaten önem verdiğimiz o.
Evet.
Onun içinde zaten e, gözenekli olmayan malzemeleri tercih ediyoruz.
Hı hı.
E, onun özel ilaçları var, ilaçlıyoruz.
Evet.
Ona göre de uygulamamızı yapıyoruz.
Ona göre de uygulamaları yapıyorsunuz. Peki geldiğiniz noktadan memnun musunuz? Bölgede e, hedef kitleye ulaştınız mı? Nerelere kadar ulaşabiliyorsunuz çalışmalarınız? Nerelere uzanıyor? Hangi illere gidebiliyorsunuz?
Biz biz Zonguldak ili ve ilçelerinin her tarafına gidiyoruz. Burada il olarak e, Bartın, Kastamonu, Karabük, Safranbolu, Düzce'ye kadar işler yaptık.
Evet.
Bizim için şu önemli, yani bizim e, çalışma performansımızı karşılayabilecek Türkiye'nin neresi olursa olsun.
Evet. Yani diyorsunuz ki önce ekonomik şartların da uyması gerekiyor.
Biz
Sonuçta uzak bir ilden talep gelebilir size. Farklı bir ilden.
tabii ki
O şartlar uyarsa diyorsunuz biz gidip yapabiliriz yani işlemleri.
yani para kazanabileceğimiz her tarafa gideriz. Onda sorun yok açıkçası.
Gidebiliriz diyorsunuz. Peki hedeflerinizde neler var? Planlarınızda ne düşünüyorsunuz?
Planlarımda benim en büyük şeyim personel sayımı daha üst düzeye çıkarabilmek. Ben çünkü işçilik, işçilikten geldiğim için, çok sıkıntılar yaşadığım için işin açıkçası.
Parkuru biraz daha genişletmek. Evet. Evet.
Ondan sonra makine parkurumuzu talebe göre daha fazla büyütmek.
Evet.
Daha sonra işte zaten biz atölye bazında artık belirli bir noktanın üzerine çıkarsak fabrikalaşmak istiyoruz.
Burası aslında yarı bir fabrikasyon tarzı bir yer diyebiliriz. Çünkü güzel büyük makineleriniz var.
Var.
C N C makineleriniz var sonuçta benim gözlemlediğim kadarıyla. Peki bu konuda size başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, son olarak toparlayalım. Ekranları başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize bugüne dek İncekara Granit Mermer'in hizmetlerinden faydalanmış konuklarınıza bir teşekkürünüz, son sözleriniz.
İlk önce bizi e, bu sektörde sürekli bizimle çalışan müşterilerimize gerçekten müteşekkiriz.
Evet.
Hepsine e, selamlarımızı, saygılarımızı sunuyoruz. Onlar varsa biz ayaktayız. Onlar yoksa biz ayakta değiliz hiçbir zaman için.
Evet. Evet. Evet.
Biz de onları mahcup etmemek adına elimizden gelen hassasiyeti, disiplini, verilen süreyi en hızlı şekilde verilen işleri teslim etmeyi taahhüt ediyoruz.
Evet.
Onları hiçbir zaman mahcup etmeyeceğiz. Yanlış yaptığımız işlerin de hemen arkasındayız. Düzeltmek için mücadelemizi vereceğiz.
Evet, peki. Teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ederim ilginize.
Çok sağ olun. Başarılarınız daim olsun çalışma arkadaşlarınızla birlikte. Sonuçta bölgeye e, güzel bir hizmet ve yanında istihdam sağlıyorsunuz. Yanınızda birçok insan ekmek yiyor. Bu konuda sizi tebrik ediyorum. Başarılarınız daim olsun. İnşallah hedeflediğiniz noktalara ulaşırsınız. Sizinle farklı bir çalışmanızda tekrar buluşmak dileğiyle.
İnşallah. Biz teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığımız gibi bugün sizlere Zonguldak merkezden sektörün en iyisi İncekara Granit Mermer'den firma sahibimiz beyefendi Ferhat İncekara'dan aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına aktarıyoruz. Hoşça kalın.